Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Halil Kuzulu ben. Aslen Sivaslıyım. Sivas Gemerekliyim. Ee, iş sebeplerinden dolayı Tokat'tayım. Şu an Tokat'ta ikamet ediyorum. Bildiğiniz üzere Sivas Kangalı ile alakalı bir video yapacağım. Şimdi normalde bu platformda pek bulunmuyorum. Hatta bu ilk videom. Ee, geçenlerde bir video gördüm. Dünyanın en güzel dişi kangalı diye adlandırılmış bir video. Şimdi ben buna istinaden bu videoyu çekiyorum. Ee, üç tane köpeğim var. Şu an salık vaziyetteler. Biraz sonra getireceğim. Bu dünyanın en güzel köpeği diye bahsettiği köpekten daha iyi olduğuna eminim. Ama şunu iddia etmiyorum. Dünyanın en güzel dişi köpeği, dişi kangal köpeği bende diye iddia etmiyorum. Ee, siz bir yorumlayın. Bir bakalım. Getirelim. Getiriyorum. Hadi. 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 Gel bak. Gel. Bahsettiğim köpek bu arkadaşlar. Şu anda iki yaşında. seksen iki seksen üç rahat var. on yedi gün sonra doğum yapacak. İkinci doğumunu yapacak. Şimdi bahsettiğimiz kriterlerdeki köpekleri bir değerlendirelim. Benim köpeğim bu arkadaşlar. Buyurun. Köpekten anlayanlar bu bir yorum yapsın bakalım ya. Dur kızım. Gel. Kaldı. Siz de bir gün geri kalan her şey.
Hazır videoya başlamışken diğer köpeklerimi de tanıtayım. Gel bak. Gel babuş, gel bak. Gel oğlum, gel. Yanıma gel. Gel buraya. Boğaç. Boğaç. Boğaç buraya pek yaklaşmıyor. Şimdi dişi biraz agresifler de. Aslan aslan bu da aslan. Aslan besliyoruz be. Bu da Boğaç'ım. Bu da benim çok sevdiğim bir köpeğim. Ee, bu aslı Ankara'dan Emre Türkoğlu'ndan gelme. Oradaki e, Arap iri bir köpek var. doksana yakın. Onun öz oğlu. Ben bunu da çok seviyorum. Bunun yeri bende zaten apayrı. Değil mi oğlum? Birkaç videosu da öyle. Bazı sosyal mecralarda ee, bayağı bir izlenme aldı. Bunu seviyorum. Bunu bunu besleyeceğim. Hem oğlum? Hem oğlum? Hem. Bu güzel ya. Ben buna var ya. Buna canımı veririm ama Bade'den doğan yavrular bilmiyorum. E, kangal statüsünde gerçekten e, isim yapacak köpekler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yorumda yapın. Diğer köpeğim Boğaç, e, pardon düzeltiyorum. Barut. Hep B'den gidiyoruz. Bade, Boğaç, Barut. O biraz şey e, istenilen seviye bir köpek değil yani. Ben onu seviyorum ama onu da seviyorum. Onun yeri bende apayrı. O şu an dursun orada. Şu an yemek yiyor. Yemeğinden ayırıp da size şey yapalım. Başka zaman inşallah. Hem olur. Hemen. Hem bu aç. Bu da ortalama üç buçuk. Yok üç buçuk olmadı ya. üç aya yaklaştı. elli ayaklı güzel köpek. Bunu ben, bunu ben gerçekten çok seviyorum ya. üç ay olmasına rağmen. Yani gelecek de var bu yavru da. Emrah. Kızım. Arkadaşlar ee, ilerleyen dönemlerde tekrardan video atacağım. Şu an için kısa oldu herhalde. Tam dediğim gibi ilk defa e, YouTube'la alakalı video çekiyorum. Ama bunlar bizde var. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Biz de varız bu camiada. İyi akşamlar.